Geç kız. Geç Fatma geç. Geç kızım. Geç. <laughs> Otur sen de hadi. Otur kızım.
Yok iyi böyle.
Fatma sana bir müjdemiz var. Müjdemi isterim. Fatma, Şerife ile Kamuran gün aldılar, evleniyorlar kız. Düğünümüz var. Ay ne kadar mutlu oldun değil mi? Vallahi işte zaman nasıl geçiyor anlamıyorum Fatma ya. Kuzenin, küçücük kuzenin büyüdü, genç kız oldu, evleniyor. <laughs> Kız düğünümüz var. Düğünde de artık karşılıklı göbek atarız sen. <laughs> Tabii atarız, eğleniriz, göbek de atarız, her şey yaparız da. Sen şeyi söylemezsen hani... Şey var ya... O şeyi pek söylemezsin değil mi? Ha? Aman ben de ne diyorum ha? Ay bazen kendimden tiskiniyorum. Niye böyle şeyler düşünüyorum ben Şerife? Ya bu senin kuzenin hiç öyle şeyler der mi bu kız? Senin mutsuzluğunu ister mi? Aa! Hem o musibet de senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi? Ama ben artık onları takmıyorum. Üzerinde durmuyorum yani öyle meselelerin. Ama işte sonuçta sen Kamuran'dan kurtulacaksın. Şerife de Kamuran'dan evlenecek. Herkes kazanacak. Hepimiz kazanacağız. Öyle değil mi?
Öyle.
Öyle mi? Kız ben ne dedim Şerife? Sana dışarıda demedim mi? Ya dedim Fatma öyle bir şey yapar mı? Fatma söylemez. Kız dedim bir kere mantıklı bir kız. Matematiği iyi kızın. 5 kere 5.
Söylemem. Söylemem de. Sen de tarla meselesiyle ilgili ne biliyorsan bana anlatırsan söylemem.
Fatma ne diyorsun ki sen, ben anlamadım da.
Ne dediğimi duydun. Senin de tarla meselesiyle ilgili bir şeyler bildiğinden adım gibi eminim. Siz bana yardım edeceğiniz, ben de size.
Yavrum ben bir şey bilmiyorum. Ne bileceğim ben Fatma? Yani bilsem vallahi da billahi da söylerim de bir şey bilmiyorum.
Öğreneceksin o zaman.
Yoksa nikahtan önce bebeğin düştüğünü amcam da, Kamuran Bey de, Necip Bey de herkes öğrenir.
Bana bak Fatma. Ne diyorsun sen be?
Ben lafımı ortaya koydum Şerife. Bundan sonrası anana kalmış.
Kız anne, bak şu tarla meselesiyle alakalı ne biliyorsanız söyleyin şuna. Bak bunun yüzünden Kamuran'la evlenemezsem yemin ediyorum hepinize sorarım bunun hesabını. Keserim hepinizi ya, yeter artık.
Sus be! Keserim meserim. Aa! Saçma saçma konuşma. Kız ben ne bileceğim tarla marla, Allah Allah. Bir şey bildiğim yok benim.